Zaten o e, Konyaspor'un teklifini alındığı dönemlere de biraz tekabül ediyor. Yani iki üç ay var aralarında ama şimdi oradan bu görüşmelerin başladığını ve bunun aslında bir e, daha önceden planlanmış bir şey olduğunu, o yüzden siz görevde olmasanız da sizin sorumlu olduğunuza yönelik iddialar sundular.
Peki bir şey soracağım size. Şimdi bahsettiğiniz kişinin ismine de sosyal medyada görüşmeler, ya bu adamın yazışmaları var diye sportif direktörüyle yazışması var. Doğrudur. E, Oraya davet, yani hayırlı olsun oradaki sportif direktörüne. Şimdi orada görüştü diye gitti bir görüşme yaptı, bir şey yaptı anlamına gelmez ki. Görüşebilir, gidebilir de. Ki ben zaten Konya'dan baş teklifi geldiğini kabul ediyorum. Hull City'den menajer aracılığıyla bana teklif geldiğini kabul ediyorum. Ama bu oyuncunun satılmayacağına ki e, satılmayacağını diye e, biz bunu söyledik.
Siz Konyaspor'dan teklif geldiği dönem Hull City'den de mi teklif aldınız aslında?
O, o dönem Hull City'de de ilgilendiklerini bana menajerin arasında geldi. Şimdi bakın ben şunu söyleyeyim. Ben bütün Malatya kamuoyunu ve Malatya aslında vicdan sahibi olan insanları zaten bunu biliyorlar. Onların iddialarının ne olduğunu şimdi ben hepsini tek tek size açıklayacağım. Ne demek, ne yapmak istediklerini, ne etmek istediklerini ben anlatacağım. Ama Malatya'daki kamuoyunu aslında ben bugün buraya bu arkadaşlara cevap vermek için gelmedim. Onu söyleyeyim. Ben kamuoyunun belki daha önce söyledim ama e, zaman geçti. Tekrar tekrarlamak için, e, bazı şeylere konuşmak için geldim. Şimdi buradaki olay şu. Bakın üstüne duruyor. Tete'nin gitmemesi için, Tete'nin gitmemesi, ben bıraktıktan sonra cebimde para ödedim. Şirkete para ödedim. Boş kalmasın diye. Dekontu da burada şimdi size vereceğim. Siz yayınlarsınız. Bunu hani bahsettiği o şirkete var ya diyor ya o şirkete para gelmiş, para gitmiş diyor. Ben bu dört üç tane futbolcuya yatırdım. Tete, Mustafa Eskiyaraç ve Abdülsamet kaleci. Üçünün serbest kalmaması için gider ayak. Ya ben giderken gitmeme rağmen ben bunların şirkete parasını ödedim. Bunlar boş kalmasın diye. Şimdi çıkmışlar maalesef üzülerek izliyorum. Tete'nin bizim serbest bıraktığımızı iddia ediyorlar. Şimdi ben bu Tete'yi biz arkadaşlar ısrarla şunu söyler. Ya satın. İkisini de satın hem S S K'ya hem maliye ödeyelim diye. Ben de şu iyi niyete dedim ki bak bunu satarsa bu takım şampiyonluğa oynayamaz. Biz bunu satmayalım. Ha pişman mıyım? Açık söyleyeyim. Keşke de satsaydım. Bedavaya gitti zaten. Serbest kaldı. Keşke de satsaydım, borçları ödeseydim. Ben takım şampiyonluğa uysun diye bu oyuncuları satmadım. Bunu bütün Malatya biliyor. Aslında onlar da biliyorlar bunun böyle olduğunu. Ama onlar farklı bir hesaplar peşinde. O hesapların ne olduğunu anlatacağım size.
Yani ben sizden şunu anlıyorum. Net olarak şunu söyleyebilir miyiz? Ben görevde kalmış olsaydım Hull City'ye bedelsiz gitmezdi.
Hiç gitmezdi. Hususi hiçbir yere gitmezdi. Benim zamanımda bedelsiz hiçbir oyuncu gitmedi. Fes bile etmedi. Bakın son dönemde girdiğimizde hiçbir oyuncu fes etmedi, gitmedi. Ve Tete'nin size şimdi bunun kanıtları olduğu için söylüyorum. Dönemin e, Malatya valisi e, Hulusi Şahin. Bizzat kendimle gittim, izah ettim. Sayın Valim, bu oyuncunun Ahmet Yaman dönemi geldiği zaman bunlara şunu söyleyeyim. Bakın T T'nin şeyi var, ödemesi var. Ben ilk günü ödedim ama T T'nin boşa gitmemesi lazım. Para eden bir oyuncu diye ben hem belediye başkanına hem de sayın valimize izah ettim. Ve seçildiklerden sonra tekrar aradım. Seçildikten sonra ya seçilsinler öderler. O taahhütle gelir. T T'nin parasını ödeyeceğiz taahhütüyle gelirler. Benden sonraki yönetim. Maalesef geldikten sonra pazartesi günü oldu. Ben salı günü Sayın Valimizi aradım. Sayın Valim bakın T T bekliyor, bekletiyorum. Parasını mutlaka ödesinler. Bugün Vali Bey, Antalya Valisi arayıp sorabilirsiniz. Dediler ki ya bir geldiler bir hele bir baksınlar, bir nefes alsınlar diye. Dedikten sonra ben görevimi yaptım. Bakın ısrarla aradım menajerini, tekrar görüştüm. Ya bekleyin, feshetmeyin, e, tekrar dönecekler size. İki gün, üç gün beklettim. Yeni yönetim, daha dış, yönetim şey değil, başkan değilim, dışarıdayım. Gitmemesi için elimden gelen her şeyi yaptım. Ama maalesef parasını yatırmadılar. Serbest kaldı ve bu benim dönemimden değil. Serbest kaldı ve bunu da Hull City bedelsiz olarak aldı. Parayla benden alamadığı oyuncuyu bedelsiz aldılar. Ben niye satmadım? Takımı şampiyona oynasın diye. Ama çıkmışlar şimdi diyorlar ki Konya'da gelen e, teklifi satmadılar. Bunu iddia, iftira atıyorlar. Ya daha doğrusu şunu söylüyorlar. Bedelsiz işte yöneticiniz gitmiş, avukat gitmiş, görüşmüş, onu yapmış, bunu yapmış. Şimdi
Şimdi Sayın Başkan, bir de burada şunu da eklemek istiyorum. Bir taraftan o yine Yeni Malatyaspor Kulübü'nün resmi hesabından yapılan